RABİA TÜL ADEVİYYE herkes duymuşsunuz. Ona sormuşlar. Senin imanın hakikati nedir? Nasıl Allah'a inanıyorsun? Ben şöyle Allah'a inanıyorum. Ben Allah'a ibadet ediyorum. Ondan korktuğum için, cehennem ateşinden korktuğum için değil. Ben böyle olursam, nasıl köle kendi seyidinden korktuğu zaman iş yapıyorsa, kötü bir kul oluyor, kötü bir abd oluyor kendi seyidine karşı. Ben de Allah'tan korktuğum için, cehennem ateşinden korktuğum için değil, ben onun için ibadet yapmıyorum ona. Bir de Allah bana nimetler verdiği için de ben Allah'a ibadet etmiyorum. O da köle nasıl onun seyidi ona bir şey verdiği zaman ona iş yapıyor, vermediği zaman yapmıyor, gene kötü bir köle gibi olacağım. Sadece sadece benim Allah'a seviyorum, Allah'a ibadet ediyorum benimki. Hiçbir korku için, ona bana nimetler verdiği için değil, sadece benim ibadetim ona seviyorum. İstersen bana versin, istersen vermesin, isterse beni cehenneme atsın, ne yapıyorsa yapsın, ben ona seviyorum, ben ona ibadet ediyorum. Onun imanı ne kadar güzel bir imandır.